Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugüne kadar olan derslerimizde televizyon haberciliğini işlemiştik. Televizyon haberciliğinin hangi unsurlarına baktık? Haber nasıl yapılır? Televizyon haberinin unsurları nelerdir? Televizyon bülteni nasıl hazırlanıyor? Televizyon bültenini kimler hazırlıyor? Bütün bu bölümlere baktıktan sonra bugünkü konumuz radyo haberciliği. Bugün radyo haberciliğini seçmemin nedeni, çünkü arkadaşlar yarın 6 Mayıs günlerden 6 Mayıs ve 6 Mayıs ülkemizde ilk kez radyo yayınının yapıldığı tarih. 6 Mayıs 1927. 6 Mayıs 1927 tarihinde Eşref Şefik ilk kez bir radyo anonsu yapıyor. Yaptığı yerde Sirkeci'deki postane binasının bodrum katından, hoparlörlerinden bodrum katını sesleniyor ve bu seslenişiyle Eminönü, Sirkeci, Boğaz hattı, hatta Üsküdar'a kadar olan, o zaman anlatıldığı kadarıyla Üsküdar'a kadar olan bir alanda tüm insanlar radyonun sesini ilk kez duymuş oluyorlar. Bu çok önemli bir şey radyoculuk için. Eşref Şefik şöyle sesleniyor. Alo alo muhterem samiin, yani sevgili dinleyiciler olarak hitap ediyor ve ilk kez bir haber neşriyatı sunuyor. Akşam haberlerini sunarak başlıyor. Şimdi arkadaşlar radyo deyince ilk akla gelen alanlardan, yerlerden bir tanesi İstanbul Radyosu. Ben size burada İstanbul Radyosu'nu fotoğrafını koydum. Çünkü İstanbul Radyosu'nun girişinde hemen şurada radyonun ilk anonsunun yapıldığı tarih olan 6 Mayıs 1927 yazılıyor. Yazılı. Bu tarih radyo evinin, İstanbul'daki radyo evinin açılış tarihi değil. Bu radyo evi 1945 tarihinde açılıyor. Ama radyo o dönemde o kadar çok ilgi görüyor ki işte böyle muhteşem bir bina inşa ediliyor radyo için ve bu binada daha sonra pek çok yayın yapılıyor. Şimdi tabii radyodan size bahsedeceğim, radyo haberciliğinden bahsedeceğim ama öncelikle çok kısa bir şekilde radyonun tarihinden bahsetmek istiyorum. Radyonun tarihi aslında bir yerde radyonun haber tarihi gibi bir şey oluyor. Radyo haberinin tarihini anlatmış oluyoruz bir yerde de.
Sizlere. Radyo nasıl bulunuyor? Daha 18. yüzyıldayken radyo ile ilgili pek çok çalışma yapılıyor, araştırma yapılıyor. Radyonun teknik anlamda bulunuşuyla ilgili. Bunlardan ünlü bilim adamları, işte İngiliz Maxwell, ünlü Alman fizikçi Hertz, ünlü mucit Nikola Tesla ayrı ayrı radyo ile ilgili çalışmalar yapıyor. Ama biz radyoyu kim buldu dendiğinde İtalyan Marconi'den bahsediyoruz. Hep Marconi bulmuştur diyoruz. 1901 yılında Marconi kablosuz telgraf aracılığıyla bir gemiden kıyıda bekleyen yardımcısına mesaj yolluyor. Böylelikle ilk radyo yayını yapılmış oluyor. Radyo yayınları bu şekilde başlıyor ama radyonun yayılmasında, yani ilk kullanım yeri ordu olmuş arkadaşlar. 1900'lerin başında Birinci Dünya Savaşı döneminde radyo denizdeki gemilere ulaşmak için önemli bir ulaşım aracı, oradakilere haber ulaştırma aracı olarak önemli bir görev üstleniyor. Yani bir haber alma aracı olarak görev üstleniyor. Yani burada da radyo haber ilişkisini kurmuş oluyoruz. Daha sonraki yıllarda halk arasında yaygınlaşması ise Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde oluyor. Yani daha sonra Amerika'da ve Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra radyo yayınları yavaş yavaş başlıyor. Radyonun yaygınlaşması, işte savaş sonrasında radyonun yaygınlaşması yine habercilikle oluyor arkadaşlar. Ajans saati denilen, yani gazetelerin radyodan seslendirilmiş hali olan ilk versiyonlarını görüyoruz. Haberin ilk radyo haberinin versiyonlarını görüyoruz. İngiltere'de BBC buna öncülük ediyor. 1922'de başlayan bir radyo haberciliği var BBC'nin. Ve insanları radyo başına topluyor bu yayıncılık, bu habercilik anlayışı. Zaman zaman böyle fotoğraflar görmüşsünüzdür tarihte. Haber alma maksadıyla insanlar bilgi alma maksadıyla radyonun başına toplanmış oluyorlar ailece. Ve daha sonra radyo bir kitle iletişim aracı olarak insanların yaşamında çok fazla yer edinmeye başlıyor. Radyonun önemi anlaşılıyor. Şöyle ki kitleleri etkileme gücü anlaşılmış oluyor. Bu nedenle radyo İkinci Dünya Savaşı döneminde bir propaganda aracı olarak kullanılıyor. Derslerinizde de mutlaka, mutlaka ve mutlaka duymuşsunuzdur.
En çok Hitler'in radyoyu çok kullandığından bahsederler ama sadece Hitler değil, aynı zamanda o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde de radyo ile propaganda yapılıyor. Arkasında Amerika'da ve İngiltere'de bunlara karşı bir propaganda üretiyor. Yani radyo tamamen bir propaganda aracı olarak insanların yaşamına giriyor. Bu arada tabii ki radyo haber anlamında sadece gazetede okunan içerikleri bir sesli metin haline getirip radyodan yayınlanma şeklinde olan içeriğini değiştiriyor zaman içerisinde. Farklı formatlar, farklı haber formatları yaratılıyor bu yıllar içerisinde ve dinleyici yakalanmaya çalışıyor. Yani bir radyo dinleyicisi oluşturulmaya çalışılıyor. Bu arada tabii ki teknik gelişmeler hiçbir zaman içerikten ayrı kalmıyor. İçerik tekniği, teknik içeriği besliyor biliyorsunuz ki. Transistörlü radyo bulunuyor 1948 yılında. Şimdi transistörlü radyo nedir? Eskiden televizyonlarımız da böyleydi. Açıldıktan sonra hemen yayını göstermezlerdi. Bir süre ısınmalarını beklerdik. İşte bu dönemin aşılması 1948 radyo bunu aşıyor. 1960'lı yıllara geldiğimizde radyo için yapılan bir dolu teknik değişiklik radyonun yayılımını sağlıyor. Mesela bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de taşınabilir radyo. Yani radyomuz artık pille çalışıyor ve biz bunu istediğimiz yere götürüp istediğimiz şekilde istediğimiz an kullanabiliyoruz. Yani zamandan, mekandan bağımsız olarak kullanabiliyoruz. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasında içerikte de bir takım değişiklikler oluyor. Yani o güne kadar tamamen haber içerikli giden radyo birazcık içeriğini değiştiriyor. Ne oluyor? Müzik sesleri yükselmeye başlıyor radyolarda. Bugün radyolarımızda hala olan Top 10 dediğimiz ya da ilk 40 şarkı, beğenilen ilk 40 şarkı, bunlar hep işte o yıllardan, İkinci Dünya Savaşı sonrası yıllardan kalan radyo alışkanlıklarıdır. Yani insanlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, o gerilimli ortamdan sonra yavaş yavaş ne yapıyorlar? Biraz rahatlamak için müziğe doğru yönelmiş oluyorlar. Ve önem kazanıyor. Haber yanında müzik de önem kazanmış oluyor. Radyoyu bu aralar, tam bu dönemde bir şey daha radyonun önemini biraz azaltmaya başlıyor. O da televizyon. Televizyon 1950'li yıllardan itibaren Avrupa ve Amerika'da kullanılmaya başlanıyor, seyredilmeye başlanıyor. Ama ülkemizde yaygın olarak 1968 yılında biliyorsunuz başlıyor ilk yayınlar, düzenli yayınlar.
Ve televizyonculuğun atağa kalkması, televizyon yayıncılığının öne geçmeye çalışması birazcık radyoyu etkiliyor. Radyo bu dönemde ne yapıyor? Değişik bir yol buluyor o da kendi yayınlarını sürdürmek adına. 24 saat yayın yapmaya başlıyor. 24 saat, dünyada 24 saat haber yayını yapan radyolar oluşuyor. Böylelikle biraz farklı formatlar, farklı içeriklerden oluşan bir radyoculuk anlayışı başlamış oluyor. Şu anda neyi görüyoruz? Şu anda bir dijital çağ yaşıyoruz radyoda. Artık radyolarımız parazit yapmıyor, olumsuz sinyaller yok. Etkileşimli haber yayınlarının yapıldığı, değil mi? Dinlediğimiz kanalın, programın, şarkının, sanatçının adını gösteren, ileri geri sarabildiğimiz hatta yepyeni radyo modelleriyle ve radyoculuk anlayışıyla karşı karşıyayız, değil mi? Bunları kullanıyoruz şu anda. İşte tüm bunların ışığında şimdi radyonun çeşitlerine bir bakmak istiyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar? Radyo çeşitleri dediğimizde bir kapsam alanına göre radyolara bakalım. Bunlar ne oluyor? Uluslararası radyolar, ulusal radyolar, bölgesel radyolar ve yerel radyolar şeklinde alanlarını kapsadığı alana göre çeşitlilik gösteriyorlar. Sermayesine göre radyolarda kamu radyoları, özel radyolar, gönüllü kuruluşlara bağlı radyolar olarak ayrılıyor. Kamu radyosu deyince hemen TRT geliyor aklınıza, biliyorsunuz. Özel radyolar, bugün pek çok özel radyo var. Gönüllü kuruluşlara ait de bir dolu radyolar var. Mesela radyo trafik var, değil mi? Polis radyosu var galiba, değil mi? Böyle çeşitli radyolar var. Ama hayatımızın içerisinde yer almış durumda radyolar hala işte arabada dinliyoruz, yolda dinliyoruz, istediğimiz an, istediğimiz yerde dinliyoruz ve radyo hala ölmedi, yaşıyor. Hatta atak yapmış durumda şu dijitalleşmeyle birlikte diyelim. Yayın türlerine göre radyolara geldiğimizde de bunlar karma radyolar ve tematik radyolar olarak ayrılıyor. Karma radyo demek yayın içeriği çeşitli programlardan, haber bültenlerinden oluşan bir içeriğe sahip radyo anlamında, yani içerisinde tüm yapımlar var. Tematik demek de bir konu üzerinden yayın yapan radyolar. Bunlarda ne oluyor? Haber ağırlıklı yayın yapanlar, müzik ağırlıklı yayın yapan radyolar, değil mi? Bu tür radyolarımız var. Mesela radyoculukta da burada trafik radyosu yazdım. Trafik radyosunda gönüllü Size bağlanıyoruz diyor, değil mi? Ne var? Yine bir haber anlayışı var içerisinde. Yani tematik kanalda bile hala radyonun kuruluşundan itibaren onun nüvesini oluşturan, yani özünü oluşturan bir haber anlayışı hakim. Radyo haberciliğinin özelliklerine bir bakalım. Radyo her zaman ve her yerde ulaşılabilir konumda olan bir araç, bir iletişim aracı. Mobilitesi çok fazla. Bunun için çok tercih ediliyor. En çok tercih edilmesinin nedeni de bu. Böyle, teknoloji sayesinde özellikle az önce de söylemiştim, son dönemlerde daha da yaygınlaşmış durumda ve yaygınlaşması teknik anlamda da gelişmesine sebep olmuş radyonun. Radyo haberleri yazılı basında ertesi gün öğrendiğimiz haberi birkaç saat içerisinde dinleyicisine ulaştırmasıyla öne çıkıyor. Yani hızlı bir araç radyo. Bu açıdan özellikle televizyon ve internetle de yarışan bir rakip aslında baktığımızda. Hızlı habercilik radyonun özünü oluşturuyor. Çünkü radyo haberinde sayfa düzenine gerek olmadan haberi hemen verebiliyorsunuz. Radyo haberinin farkı nedir diye baktığımızda radyo haberleri diğer haberlerden farklı olarak şu şekilde yapılıyor. En önemli farkı arkadaşlar konuşma tekniğine göre haber yazımıdır. Spiker günlük konuşma dilinde konuşur radyoda. Ve radyo haberlerine günün her saatinde her yerden kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Yani bir harcama yapmamıza gerek kalmadan radyoyu ve radyo haberini dinleyebiliyoruz. Bu konuda şunu söyleyeyim, artık elimizdeki telefonlardan bile çok rahatlıkla, değil mi? İçerisinde radyo var ve biz radyoyu bir başka araç üzerinden, bir başka alet üzerinden dinleyebiliyoruz, değil mi? Radyo haberlerini dinleyebilmek için belli bir eğitime sahip olmaya gerek yoktur. Her düzeyden dinleyiciye hitap eder radyo ve kolaylıkla algılanabilecek bir yapısı vardır. Dinleyicisine çok kolay ulaşır radyo. Radyo haberlerini 3 bölümde değerlendiriyoruz. Bu haberler nelerdir? Radyoda her gün duyduğumuz haberler 3'e ayrılıyor. Bunlar birincisi kısa haberler, 2 bülten haberleri, 3 haber programları ve kuşaklar şeklinde. Şimdi bunlara bir bakalım isterseniz.
Radyo haberleri uzun radyo programları dışında genellikle bülten şeklinde hazırlanıyor. Bültenler ana haber bültenleri ve ara bültenler olarak yer alıyor. Bazı haber bültenlerine ara bülten denmiyor, kısa bülten deniyor, değil mi? Şimdi kısa haber şu anlama geliyor arkadaşlar. En çok 3 cümlede özetlenen haber anlamına geliyor. Bunlara kısa haber, spot haber gibi haber şekillerinde ifade edilebiliyor. Bülten haberleri de az önce söylediğim gibi ana bülten haberler ve ara bülten haberleri şeklinde yer alıyor. Ana haber bültenlerinde haber bülteni içerisindeki haberin detayları birazcık daha fazla oluyor. Ara haberlerde ise daha az detay verilen haberler göze çarpıyor. Yani yapı olarak aynı şekilde yazılıyor, aynı şekilde ifade ediliyor ama önemli olan kısa veyahut uzun olmasında haberin. Az önce de anlatmıştım bunu size, tekrarlamayayım şimdi. Bu haberler olaylarla ilgili çok çok detaylara yer verebilirsiniz ya da detaylara yer vermeyebilirsiniz. Şimdi haber programları ve haber kuşakları ne demek? Ona bir bakarsak bu üçüncü alan olarak. Haber programları ve kuşaklar ise içerisinde röportajların, söyleşilerin ve yorumların olduğu haber programlarından bahsediyoruz. Bir konu geniş boyutlarıyla ele alınıyor. Diyelim ki korona virüs konusunu ele alacaksınız. Bu nasıl? Uluslararası bir konu, değil mi? Uluslararası ölçekte bunu alıp inceleyebilirsiniz. Ya da bunu yerel manada şöyle alabilirsiniz. Daha küçük ölçekte İstanbul ölçeğinde bakabilirsiniz ya da Üsküdar ölçeğinde bakabilirsiniz. Benim size verebileceğim şu anda bu tür bir örnek. Yani özelden genele ya da genelden özele bir habercilik anlayışıyla da bu tür programlara yapabilirsiniz. Haberlere bakabilirsiniz. Şimdi burada bir örnek haber vardı. İşte şöyle başlamış: estetik merakları dikkat, bilinçsizce yapılan estetik operasyonları yüz ifadesini bozuyor. Bu nedir? Haberin bir flaşı. Arkasından yavaş yavaş ne geliyor? Bu konuda yapılan açıklamalar, bunların neye sebep olduğu, işte efendim kaç yaşındaki insanların bunu yaptırdığı, bilinçli operasyonlar ve bilinçsiz operasyonlar. Daha sonrasında küçük yaşta insanların bu operasyonları yaptırdığı ve bunların olumsuz sonuçları. Yani ne oldu? Haber uzadı, uzadı, uzadı. Ne oldu? Uzun bir haber oldu, değil mi? Biz bunu Kısaca da verebilir miyiz? Verebiliriz. Bunu kısa haber de yapabiliriz ama uzatıp değil mi, bültende uzun şekliyle de yer alabiliyor. Bu seçim bize ait. Yer alış şekli, bültende yer alış şekli bize ait oluyor, değil mi? Şimdi radyo haberciliğinde haber kaynakları ve haber toplama tekniklerine bakalım. Radyo haberinin kim topluyor haberi? Tabii ki televizyonda olduğu gibi radyo muhabirleri de var. Radyo muhabirleri topluyor. Radyo muhabirleri haber alacağı kaynaklarla nasıl, hangi kaynaklardan alıyor? Önce ona bakalım. Arkasından nasıl davranması gerektiğine bakalım. Ajanslardan alabilir. Açıklamalar ve bildiriler yine radyo haberinin konusu olabilir. Basın toplantıları, diğer basın kuruluşları artık internette kullanılıyor kaynak olarak. Diğer gazeteler veyahut da konuklar, programa çağrılan konuklar ya da telefon bağlantısı yapılarak çağrılan, konuşulan konuklar içeriği oluşturuyor, kaynaklarımızı oluşturuyor. İşte bu saydığımız kaynaklarla muhabirin iyi bir iletişim içinde olması gerekiyor. Daha önce de hatırlarsanız televizyonculukta da bahsetmiştik. İyi izlenim elde etmek, daha sonrasında ilişkilerimizi bozmamak, daha sonrasında haber anlamında bu kaynaklarımızdan tekrar yararlanacağımız anlamına geliyor. Yani tekrar bu kaynaklara başvurabiliriz. Bunun için dikkatli olmamız gerekiyor. Radyo muhabiri haber toplarken doğru ve güvenilir kaynaklara ulaşmalı. Haber her zaman arkadaşlar en az iki kaynaktan kontrol edilerek verilmeli, değil mi? Bunlar habercilik için önemli şeyler. Eğer doğruluğunu teyit etmeden verirsek, hızla verirsek hataya düşmüş oluruz. Radyo haberciliği hızlı bir habercilik diye bahsetmiştik hatırlarsanız. Çok hızlı haber erişimi sağlanıyor radyoda. Ancak bu hız demek değildir ki yanlış haber vermek. Asla yanlış haber vermeyiniz, yanlış haber vermekten kaçınmamız gerekiyor. Radyomuzun geleceği için efendim yayınımızı sürdürebilmemiz için, değil mi? Bazı kurum ve kişiler kendileri hakkında bir takım haberler yayınlatmak isteyebilirler radyo kanalıyla. Bunlara yönlendirilmiş haber deniyor. Muhabirlerin, önemli olan muhabirlerin bu haberleri toplarken kamu yararı taşıyıp taşımadığını gözetmeleri. Yani bir muhabir bir haberi yayınlarken veyahut da bir haberi yazarken kamu yararına dikkat etmesi gerekiyor. Kişilerin çıkarları değil de daha çok çalıştığı kurumun çıkarlarını ön plana almalı. Yani bu da demek şunu geliyoruz. Asla ve asla tek kişinin yararına değil, kamu yararına bir yayın yapabilmeli.
Radyo haberleri televizyon ve gazete haberlerinden biraz farklı. Radyo haberlerinde söylemiştik, en önemli şey sestir arkadaşlar. Haberde haber toplarken ne yapıyoruz? Ortamdan dış sesleri alıyoruz, değil mi? İşte bu dış sesleri toplarken yayın kalitesine uygun olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü televizyon gibi düşünmeyin radyoyu. Ne yapıyorlar? Dinleyiciler daha fazla dikkat ediliyor söylenen şeylere, değil mi? Bunun için de ne yapıyoruz? Seslerin pürüzsüz şekilde ve doğru şekilde verilmesi gerekiyor. Onun için muhabirler özellikle mikrofon konusunda çok deneyimli olmaları gerekiyor. Mikrofonlarının özelliklerini bilmeleri gerekiyor haber toplarken. Bu da teknik bir şey. Radyoculukta zaman çok değerli. Onun için hız en önemli şey demiştik ama hız yaparken de dikkatli olmamız gerekiyor. Bunu da söylemiştik. Kısa ve öz olarak dinleyiciye çabuk ulaşan haberler yapılmalı. Yani radyo muhabirinin bir özelliği de diğer muhabirler oranla daha hızlı bir habercidir. Radyo habercisinin 12 tane altın kuralı var. Şimdi bunları söyleyelim. Bir radyo habercisi mesleğini yaparken önce haberi halka duyurmadan önce denetlemeli arkadaşlar. Denetim, ön denetim çok önemlidir. İkincisi haberi verirken belgeye dayandırılması gerekiyor. İnandırıcılığı olması gerekiyor haberin. Eksiksiz ve tam olması gerekiyor. Üçüncüsü değişim ve gelişmeleri takip etmek demek. Haberin içerisinde bir takım gelişmeler olabilir haberle ilgili. Bunları takip etmesi gerekiyor ve buna uygun yazması gerekiyor haberini. Ve en taze haber her zaman ilk sıradaki haberdir arkadaşlar. Şimdi bu radyo haberinin bir farkıdır bu. Televizyon haberlerinde bakmıştık. En önemli haber ilk haber oluyordu. Ama radyo haberinde en taze haber ilk haber oluyor, değil mi? Güncelliğini koruyan, içerisinde güncelliği olan ama yönlendirmeden de kaçınan bir habercilik anlayışı olması gerekiyor. Yani nesnel bir haber anlayışıyla yaklaşması gerekiyor haber yazılırken. Muhabir bunları yapması gerekiyor. Haberci sorumluluk sahibi olması gerekiyor aynı zamanda ve doğrudan ayrılmaması gerekiyor. Doğru haber yapması gerekiyor. Bu arada konuştuğu dil, yani haberi yazdığı dil, haber dili şöyledir arkadaşlar radyoculukta. Konuşulduğu gibi yazılır haber.
Bu radyo haberinin diğer haberlerden en önemli farkıdır. Yani nasıl konuşuyorsak öyle yazarız. Spiker de eline aldığı metni nasıl konuşuyorsa öyle okur. Böylelikle radyonun sıcaklığı dinleyiciye geçmiş olur. Bu nedenle basit, açık bir dil kullanması gerekiyor. Bu dili kullanırken arkadaşlar çok böyle süslü cümlelere gerek yok habercilikte, radyo haberciliğinde. Bunlar bazen anlamı bozabilir, anlamı kaçırabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Boş yorumlar vermemek gerekiyor yani. Böylelikle haberin özünü kaçırmamamız gerekiyor haber yazarken. Konu ile ilgili daha önceden bilgimiz olması gerekiyor ve belgemiz olması gerekiyor haberi yazarken. Ve bir üslubumuz olması gerekiyor radyo haberinde. Bir anlatım üslubumuz olması gerekiyor. Bu radyoculuk için önemli bir şeydir. Ve televizyon haberciliği gibi tıpkı radyo haberciliği de bir ekip işidir. Bunun için ekip halinde çalışmayı gerektirir arkadaşlar. Şimdilik bu dersimizi bitiriyoruz. Daha sonrasında radyoda metin nasıl yazılır, nelere dikkat edilir, biraz bunun üzerinden geçeceğiz. Arkasından da televizyon metinlerine bakmış olacağız. Hepinize iyi günler.